Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Survival arkadaşlar, biliyorsunuz, bildiğiniz gibi Survival'ı biz birinci sezonda çekmiştik arkadaşlar. Şimdi ikinci sezona başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar neden uzun zamandır video gelmiyor? Arkadaşlar geliştirişi kurban kurban falan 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 filan dedi. Ayrı çok sildim arkadaşlar, birkaç kere denedim, olmadı. Ama arkadaşlar bugün denedim, oldu. Abime de herkesin bildiği gibi, ay abim diyor. Kardeşim kardeşim. İstanbul Muhafızları T R T Çocuk da koyduk. Şimdi o izliyor. Kendimi böyle bırakmayacağım. Mehmet, Mehmet'in kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şöyle kendimi bir Nike çekeceğim. Hadi be. Arkadaşlar tıklaması da zor oluyor. No, doğru. Tamam Muhammed Zeyn tamam. Nightmare, Nightmare oynuyorduk arkadaşlar en son. My World olmayacak. My World olmayacak arkadaşlar. Bunun adı sezon bir değil arkadaşlar. iki. Tamam. Yeni sezon yazsak yetmezdi. Ol. Tamam. Map'imizi de kurduk. Arkadaşlar bu tek başıma olmayacak. Mehmet'le olabilir, abimle olabilir, ekiple olabilir. Ekip yani üçümüz. Tabii ekip küçük. Ama gittikçe büyüyecek. Nerede doğduk? Bakalım. Aha. Güzel bir yerde doğduk. Hem de güzel. Mis. Bal kabağı. Oo, bal kabakları. Ver bal kabağını abi. Bir bal kabağı. İki bal kabağı. İki bal kabağı. Üç bal kabağı. Ve dört bal kabağı. Arkadaşlar bal kabaklarını takabiliyoruz. Böyle bir görünüm var. Bal kabak adam. Her neyse ya artık neyse. Çıkartalım. Ben muşu çok sevdiğim için muş birazcık böyle çiçek toplayacağım. Onlar evimin önüne diyecek, diyeceğim diyecektim ki oyun bir andan sapıttı. üç dört Beş. Bir tane daha var mı? Varmış. Bu da altı olur. Tamam. Muş da var, ne güzel. Hem yedi oldu. Sekizinci nerede? Nereye kayboldun? Sekiz. Arkadaşlar şöyle süslemek için ben topladım. Şöyle hangi renkte oluşturmuş? Crafting olarak Rose Red. Bu iki tane veriyor. Poppy herkesin bildiği gibi bir tane verir. Şöyle ben bunları bir toplayacağım arkadaşlar. Yatakta yapacağım da. İlk önce küçük bir sandık yapacağım. Pek fazla eşya olmadığı için. Uzun zaman sonra da buluştuğumuza çok sevindim arkadaşlar. Tamam, şöyle. Ben bir crafting table yapalım. Bir stick yapalım. Şöyle şuraya koyalım. Bir balta, bir kazma, bir çubuk, bir kılıç ve bir kürek, bir çubuk. Tahta yetmedi. Tamam, toplayayım o zaman. Anam domuz keseyim. Nerede bu domuz? Ha, şurada. Yok, koyun. Hadi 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 hadi. Multiplayer'i neden kapatmadığımı da anlattım. Artık ekiple gelebileceği için. Crafting. Arkadaşlar eğer atlamayı eğilmenin yerinde olmasını istiyorsanız durun. Önce şu ağacı toplayayım. Bayağı bir tane varmış. Arkadaşlar bir nokta sıfır nokta sıfır bir nokta sıfır nokta sıfır altı sürümlerinde altı, yani bir nokta altıdayken sürüm, yani bir nokta on üç on üç on altıda var de Kontrol tuştan Spawn jump as ne kat yeri açıyorsunuz. Buton size diye bir şey çıkıyor. Onu ayarlamak isteyenler ayarlayabilir. Arkadaşlar şimdi ben buradan eğildim. Buradan da atladım. Şöyle kullanın arkadaşlar. Buna bastıktan hemen buna basıyorsunuz. Koşarak, koşarak atlamak için şöyle ilk önce koşma alıyorsunuz. Ben bunu alayım arkadaşlar. Alkan olanlar.
Oynar boyla. Zil çalar yani şöyle. Bana yün ver. Heh. İki tane verdi arkadaşlar. Bir tane daha koyun var mı? Var mı? Var mı? Bayağı bir gümüş be. Arkadaşlar maşallah flat gibi. Ya abi ya. Şu flat'ı görünce aklıma ilk gelen YouTube kanalı oluşturmadan önce hardcore. Ah o günler. Neden sesim gelmedi de <clears throat> şimdi daha iyi oldu galiba. Şimdi zırh yapmayacağım. Hemen zırha geçmeyeceğim. Tahta toplayıp yat ev yapacağım da tahta yok. Hayır, tahta değil ya. Tahta bir milyon tane var, yok diyorum. Tahta değil ya, yün yok. Yatak yapacağım da yün yok. Ay yemeğim var mı? Tamam. İlk önce şöyle böyle yemek yiyeceğiz. Envanter düzenimi yapayım. Şöyle. Kürek. Kazma. En sona da bal. Ne olur ne olmaz. Ya. Ah ah crafting. Ah. Seni de kaybettim. Ne güzel. Ne güzel. Her neyse. Doğru düzgün konuş daha iyi. Bir çipot yaptım. Bir kürek. Bir de çapa yaptım. Arkadaşlar şöyle. Çapa, kürek, balta. Diğerleri olsun. Ya nerede ya şu crafting? Şu crafting table'ı bir kaybetmeyeyim de.
Dersi neden dinlemiyorsun? Bilmiyorum öğretmenim. Söylediklerinizi ezberledim bile. Hmm, demek öyle. Cevap ver bakalım o halde. İkinci Abdülhamit Han devleti hangi saraydan idare etmiştir? Cevap veriyorum öğretmenim. Galatasaray'dan. Otur yerine. Dersi de iyi dinle. Başka işlerle uğraşma. Cevap Yıldız Sarayı olacaktı. Siz görürsünüz. Yıldız Sarayı'ymış.
Neden sessiz kaldım ben de ya? Heh, tamam. Kapı açıldı. Aa, koyun balığı. Oha, domuz da dolu burada. Mi. Mi. Neyse. Durun arkadaşlar. Şimdi.
Arkadaşlar annemler. Arkadaşlar sesler dolayısıyla özür dilerim. Ama kardeşim dolayısıyla ya kardeşim ya yaramazlık etmesen de. Ya hep ses doğru arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Bir oyunumuza devam edeceğiz. Koyunlar. Şansa bak be. Kardeşe bakarken kaç tane yün? dört, beş, altı tamam. Belki bir. Tamam. altı da dokuz tane yazdım kardeşim. Ses dolayısından özür dilerim arkadaşlar. Yine dediğim gibi kardeşim. Kardeşim. Hadi şöyle biraz şöyle ev yapımına bir başlayalım. Bu şimdilik bu şimdilik yaşayabileceğimiz küçük bir yer. Değil mi? O bayağı bir olmuş yakın. Şöyle şunun yerine balta, şunun yerine yirmi bir blok, tamam. üç üç şöyle kapat. Ya kardeşim. Oh! Bayağı bir sinirlendim ha kardeşim. Kimler gelmiş kimler? Bir bakalım arkadaşlar. Şöyle aynen. Şöyle açayım kapıyı. Hı? Arkadaşlar kayıttayım. Heh. Ah, arkadaşlar geldim. Şöyle aa, ya gece olmaya başlıyor. Ben hemen bir ev bir eve dur arkadaşlar.
Ne?
راحت على المستشفى مشان
شو؟
عنده شوية حرارة.
هي قلبي كمان مرضان؟ يا حرام.
Tamam arkadaşlar devam edelim.
امتى راحت إلى زمان؟
Hı
معلش. يعني اجى ابوك اخذها؟
Hı hı.
طيب.
Arkadaşlar anlamayabilirsiniz.
ما قلت لك امتى تيجي؟ ما بتعرف؟
Hı?
ما بتعرف امتى تيجي؟
Ma baref. Anlamadınız biliyorum. Hemen ben yatağı ya da yatağı da kurayım be. Ana bu tahta mı yok? Şimdi de tahta iş geldi maşallah.
يا عمو. يا الله هالصبي ليش هيك ورضان طيب؟ من اخوه يمكن من عندي من اخوه.
Hı hı.
بيكون حاطط له هاي هذا بتمه وعاطيها لاخوه. من عندي.
Arkadaşlar durun. Abi abi zombi geldi. Örümcek de geldi. Creeper da gelmiş. Zombi bana doğru geliyor.
Gürgen hiçbir yerde yok. Belki de daha gelmemiştir. Bu sefer erken geldik galiba. Olabilir. Bence biraz dinlenelim.
Arkadaşlar iki yatış. Ya ben de hep create'inde sandım. Kim geldi? Tamam arkadaşlar ben açmayacağım.
معقولة يا امه؟
Belki annem, belki de Mehmet. Belki sabah oldu. Ha, koyun da varmış. Ne güzel. Ya. Ha, bir tane daha yatak kurarım. Ve işi bitiririm arkadaşlar.
المستشفى مشان اخوه.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Kesin. Oha! Yün yağmuru.
شو؟ هلا اجيت انا بدي انا جاي
Arkadaşlar şöyle bir tane daha yatak yapalım. Bu da abim için olsun. Tamam. Üç yatak kuruldu.
لك لا لك
Bir tane tahta. Ev için yetti. Tamam.
يا اما افجروا الله يعينكم ما بتقدروا عليه ما.
Anam. Durun arkadaşlar, ben bir sakin odaya gideceğim. Arkadaşlar ben bir sakin odaya gideceğim.